Ekrem İmamoğlu'nun X hesabından yeni paylaşım. Bir hesabı engellediler, şimdi diğerine yöneldiler. Bu telaş, sadece bir şeyi gösteriyor, sesimizden korkuyorlar. Ama unuttukları bir şey var, biz milyonlarız. Adalet ve demokrasi için ayaktayız. Susturmaya çalıştıkça çoğalıyoruz. Ekrem İmamoğlu, X, eski adıyla Twitter, platformunda yaptığı son paylaşımında, bir hesabı engellediler, şimdi diğerine yöneldiler ifadelerini kullandı. Bu paylaşım, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın X hesabının Türkiye'den erişime engellenmesiyle ilgili gelişmelerin ardından geldi. 8 Mayıs 2025 tarihinde, Türkiye'deki bir mahkeme kararıyla İmamoğlu'nun X hesabı Türkiye'den erişime kapatıldı. Mahkeme, hesabın suç işlemeye teşvik amacıyla kullanıldığı iddiasıyla erişim engeli kararı verdi. Ancak X platformu, bu karara itiraz ettiğini ve hukuki süreci başlattığını açıkladı. Şirket, kararın ifade özgürlüğü ve bilgiye erişim hakkıyla çeliştiğini belirterek, Türkiye'deki kullanıcıların platforma erişiminin engellenmemesi gerektiğini savundu. İmamoğlu'nun X hesabının erişime engellenmesi, sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, bu durumu demokratik hakların kısıtlanması olarak nitelendirerek, X kullanıcılarını İmamoğlu'nun uluslararası hesaplarını takip etmeye ve paylaşımlarını yeniden paylaşmaya çağırdı. Ayrıca, birçok sosyal medya kullanıcısı, İmamoğlu'nun profil fotoğrafını kendi hesaplarında paylaşarak dayanışma gösterdi. İmamoğlu'nun bir hesabı engellediler, şimdi diğerine yöneldiler şeklindeki paylaşımı, bu gelişmelere karşı bir tepki ve direniş ifadesi olarak değerlendirilebilir. Paylaşımın içeriği, sosyal medyada ifade özgürlüğü ve erişim engelleri konusundaki tartışmaları yeniden gündeme getirdi. İmamoğlu'nun X hesabı Türkiye'den erişime kapalı olsa da, uluslararası erişim sağlayan hesapları üzerinden paylaşımlarına devam etmektedir.